Ağustos ayının bitmesiyle meyve ve sebzelerde değişimler başlayacak. Bu nedenle sevdiğiniz yaz meyvelerini ve sebzelerini bolca tüketmeye özen gösterin. İşte alışveriş listenizde olması gereken mevsim meyveleri ve sebzeler. İncir. İncir magnezyum, lif, manganez, sodyum, B6 vitamini ve potasyum açısından oldukça zengin bir meyvedir. Kemik yoğunluğunu ve düşük tansiyonu destekler. İncirdeki zengin lifler bağırsakların hareketini arttırdığından serbest radikallerin ve meme kanseri veya kolon kanseri gibi diğer kansere neden olan maddelerin özellikle kolonda ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Mevsiminde bol bol tüketmenin yanı sıra kuru incir olarak da tüm yıl boyunca düzenli tüketmenizi öneririz. Mürdüm eriği. C vitamini, magnezyum ve potasyum kaynağıdır. Vücut direncini arttıran içeriğiyle hem ilaç sanayisinde hem de alternatif tıpta sık sık kullanılır. Kan hücrelerini arttırır. Böbrek, karaciğer gibi hastalıklara karşı iyileştirmede etkilidir. Antioksidan özelliği sayesinde idrar söktürücü özelliği de bulunur. Romatizmal hastalıklar, tansiyon ve kalp hastalarına da iyi gelir. Antioksidan özelliği sayesinde sinir sistemindeki kötü huylu hücreleri azaltır ve beyindeki mutluluk hormonlarını arttırarak stresi de azaltır. Dut. Tam bir vitamin ve mineral deposudur. Lif bakımından zengindir. Metabolizmayı hızlandırır. Görme duyusunu geliştirir. Anemiye iyi gelir. Kalp dostu besinler arasındadır. Ayrıca dut yaşlanma karşıtıdır. İçerisinde bulundurduğu A vitamini sayesinde hücreler yenilenir, cilt sağlığını korur. Üzüm, kavun, karpuz, vişne, kayısı, şeftali, böğürtlen gibi meyveleri de tüketmeye devam edebilirsiniz. Kabak. Kalsiyum, fosfor, potasyum, magnezyum, sodyum ve demir bakımından da oldukça zengindir. Çiğ haliyle de tüketilebilir. Sinirleri yatıştırmada ve vücudu temizlemede oldukça etkili olduğu için diyet dostu bir sebzedir. Patlıcan. Patlıcanın sağlık faydaları oldukça çeşitli ve fazladır. Kalp sağlığını geliştirir. Kansere karşı koruyucu özelliği vardır. Anemiyi önler. Beyin fonksiyonunu arttırır. Sindirime yardımcı olur ve diyet dostu bir sebzedir. Taze fasulye. Lif içeriği çok yüksektir ve günlük protein gereksiniminin bir kısmını da karşılar. A vitamini, C vitamini, K vitamini, B6 vitamini ve folik asit zenginidir. Kalsiyum, silikon, demir, manganez, potasyum ve bakır bakımından da iyi bir kaynaktır. Kalp hastalıkları ve kolon kanseri riskini azalttığı, bağışıklık sistemini güçlendirdiği ve zararlı serbest radikallerin ortadan kaldırılmasına katkıda bulunduğu görülmektedir. Domates.
Domates likopen içeren güçlü bir antioksidandır. Bu madde vücutta hasara yol açabilecek serbest radikalleri nötralize eder. Domatesin içinde ayrıca beta karoten, folik asit ve A, C, E vitaminleri bulunur. Kalorisi düşük olduğu için diyet dostu bir sebzedir. Bamya. Bamya tüketilmesi çok tercih edilmeyen bir besin olsa da vücut için oldukça faydalı besin değerlerine sahiptir. İçerdiği C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirmede, K vitamini kanın pıhtılaşmasında görev alır. A vitamini görme yeteneğini güçlendirir. Folat içerdiği için hamilelerin özellikle tüketmesini önerebiliriz. Kalsiyum, potasyum, magnezyum, çinko ve az miktarda demir minerallerini içerir. Ağustos ayı içerisinde mısır, taze fasulye, barbunya, börülce, dolmalık biber, yeşil biber, kırmızı biber, fesleğen, nane, biberiye, tere, maydanoz, dereotu ve reyhan da tüketmeyi ihmal etmeyin. Ve her ay olduğu gibi bu ay tercih edebileceğiniz balık çeşitlerini de paylaşıyoruz. Çinekop, kaya balığı, sarı ağız, orkinos, sarı kanat ve istavrit çeşitlerinden bol bol tüketebilirsiniz. Sağlıkla kalın.